Daha iyiyim. Teşekkür ederim.
En kısa zamanda ayağa kalkman lazım Alper. İşimiz var.
İnşallah. Bir şeyler duydum. Destek isteseydik.
Destek istersek haber gider. Kimseye güvenilecek zaman değil.
Ben girin diyene kadar bütün ekipler bekleyecek. Kimse hareket etmeyecek.
Nasılsın Odun, iyi misin?
Ne yapıyorsunuz?
Narkozun etkisinden çıkarıyorum odunu.
Tamam Asuman, biz ilgileniriz bundan sonrasıyla. Siz gidebilirsiniz.
Yoğun bakım odasına götürmezseniz hasta ölür.
Ölsün canım, ne var? Tohumuna para mı saydık odunun? Yürü Hüsnü. Ayıl hadi, ayılsana.
Hocanın odasını kim koruyor?
Kazım Usta. Ben bu odunla ilgileneyim diyorum.
Cevat'ın başına Kazım'ı koy. Hocanın kapısına başka birileri. Sen kapıdan adamları içeri çekeceksin. Senin olduğun kapıda bir tek sen ol. Adamlar oranın zayıf olduğunu görsün, oradan içeri girsinler.
Tamam usta. Yeter ki Cevat'ın mangal partisinden geri kalmayalım da.
Memati, artık Abdülhey'den gelen habere göre partiyi verirsin. Eğer doğru düzgün bir şey çıkmazsa, Cevat'ın dirilip konuşmasını bekleyeceğiz.
Ben mangalımı yerim usta. Şimdi yerim, sonra yerim, tartışmayalım.
Nasılsınız?
İyiyim Ahmet Bey. Her zamanki gibiyiz.
Zarfı getireyim.
Kimse baktı mı buna?
Sadece ben baktım.
Görüşürüz.
Hı hı.
Kimmiş Abdülhey?
Abi beşinci adam... Alo, alo.
Burası yerin altı diye çekmiyordur belki usta.
Laboratuvarın numarasını öğrenin bana.
Usta.
Telefonu çıkarır mısın?
Ne oldu usta?
Hat düşmüyor. Abdülhey herhalde. Alo?
Müsteşar Ünsal Kemal Alnıaçık.
Buyurun Sayın Müsteşar.
Müsteşarlığa ait laboratuvardan bir çatışma haberi aldık şimdi. Galiba sizin adamlarınızdan biri de oradaymış.
Abdülhey oradan bir şey almaya gitmişti.
Ben ekip çıkarıyorum. Bilgi vermek istedim.
Sağ olun. Ben de şimdi oraya gidiyorum.
Hı hı.
Ne olmuş usta?
Abdülhey'i pusuya düşürmüşler.
Usta, Abdülhey başının çaresine bakar.
Ya bunu riske edebilir miyiz Memati?
O zaman ben de geleyim usta.
Sen burada kal Memati. Ne yap et bu işi bitir.
Herkes operasyon için hazır olsun.
Tamam efendim.